Çok soğuk. Anam, her tarafım tutulmuş. Hayda, ne oluyor bebe? Hayat daha ucuz olsun diye babam kütüğü Antarktika'ya mı aldırdı acaba? Nasıl ya? Penguen mi?
Yok uykusuz uykusuz.
Ne?
Nasıl ya? Penguen mi?
Yok ya koyayım.
Anam gözlerime perde indi. Ay anam ay. Katarak oldum bir gecede.
Anneannem yatalak olmuş. <laughs>
Ay anne sakin ol, gözlüklerin buz tutmuş, bir şeyin yok.
Anne bu ev niye bu kadar soğuk? Ya demin tuvaletten penguen çıktı, gördünüz mü?
Soğuktan beyni dondu bu Sabi'nin de.
Oğlum saçmalama. Ne pengueni?
O değil de babam nerede ya?
Merhaba bebek. Biraz yaramazlık yapmaya ne dersin? Hı? Komşuların zillerine basıp kaçabiliriz mesela. <laughs>
Ay ne yapıyorsun Sabri? Tövbe estağfurullah.
Oha, babam Playboy'a soyunmuş.
Hoppala! Oğlum ne oluyor ya? Ayıp ya. Bir anda inilir mi aşağı?
Ay maşallah. Evin her tarafı buz gibi, paşam salonda donla oturuyor.
Sabri, bütün evin bir anda soğumasının seninle bir ilgisi var mı çok merak ediyorum.
Var karıcığım var. Al.
Adamın donu da fatura var ya.
Kol gibi fatura. Nereme sokayım?
Oo, inceyi kes.
Tam 450 liralık doğalgaz faturası gelmiş bu eve. Oğlum siz ne yapıyorsunuz bu evde? Cehennem bile bu kadar yakmıyor be.
Lan oğlum lan bu havada kombi mi açılır? Kapa lan, kapa şunu.
Ya abi ayaklarım üşüyor.
Git bir çorap daha giy lan. Allah Allah. Zengin miyiz koyayım burada ya?
Bütün odalardaki kaloriferleri kapattım. Sadece salonu açık bıraktım. Bundan sonra hepimiz burada ısınacağız, tamam mı?
Sabri, öyle şey mi olur? Bütün aile salonda nasıl yaşarız?
Tamam o zaman faturayı siz ödeyin. Benim param yok. Hadi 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 bakalım, hadi hadi.
Ulan ayı postuna parayı nereden buldun o zaman?
Ayı postu mu? Ne ayısı be, ne postu?
Yengecim merhaba.
Allah! Bu gerçek ayı bu be.
Ayıp oluyor abi. Zaten 2 saattir tenteneyiz burada.
Tentene miyiz? Çizgi roman değil mi o ya?
Tentene miyiz? Çizgi roman değil mi o ya?
Senin sıfatına ben.
Ya niye benimle uğraşıyorsun sen ya?
Ya niye benimle uğraşıyorsun sen ya?
Tam bir gaysin Zeki.
Havalar bir ısınıyor bir soğuyor ya.
Sorma ya, tam hastalık havası.
Hafta sonu açacak diyorlar ama.
Biz diyoruz lan onu da.
Oğlum çok sıkıcı lan burası.
Efendim rahatsız ediyorum ama bunu görmelisiniz. Bakın bakın, tam olarak Ortaköy meydanından yayılıp giderek büyüyen soğuk hava dalgasını görüyor musunuz?
Aman tanrım.
Hayatımda böyle bir şey görmedim oğlum ben. Of of be.
Efendim gelen verilere baktığımızda giderek büyüyen bu soğuk hava dalgasının Sabri Fırıldak ismindeki vatandaşımızın evinden çıktığını fark ettik.
O babama.
Yaklaşık 1-2 gün içinde bütün Türkiye buzul çağına girecek efendim.
Bunu nasıl engelleyeceğiz? Bir fikri olan var mı?
Efendim cookplus.com'un blog sayfasında çözümü bulabiliriz belki de.
Nasıl yani?
Şöyle ki dekorasyondan mutfağa, tariflerden pratik bilgilere kadar bir sürü şey var.
Baksanıza işte. Isıtıcı seçerken nelere dikkat edilmeli diyor. Buzul çağını engellemekte bir faydası olabilir.
Tamam Memduh, sen siteyi iyice bir araştır bakalım.
Efendim 48 saatimiz var sadece. Engelleyemezsek bir iki hafta içinde bütün ülkede buzul çağında yaşamış olan mamutlar kol gezebilir.
Mahmutlar mı?
Hemen Mahmut Tuncer'i bağlayın bana. Bunu nasıl çözeceğimizi bir tek o bilebilir.
Kalkın, kar yağmış.
Allah okullar tatil.
Bugün pazar zaten salak.
Hava durumunda kardan bahsetmemişlerdi hiç.
Yapma kız, kız yapma kız, huylanıyorum. Ay ay ay. Zaten dün gece hayvan gibiydin ha. Ne oluyor lan?
Abicim bütün gece ne horladım be.
Ulan sen hala burada mısın?
Dışarısı çok soğuk abi. Götüm dondu affedersin.
Bir de kutup ayısı olacaksın. Öyle kola içmeye benzemiyor değil mi lak lak lak?
Bakın bakın dışarıda bir şeyler oluyor.
Efendim bir gecede tüm Ortaköy'ü buzhaneye çeviren bu doğa olayını nasıl açıklayacaksınız?
Bakın böyle. Anlamadın değil mi? Zaten ben de yeni yazıldım pandomim kursuna. Neyse boş ver. Şöyle ki Sabri Fırıldak'a ait olan evde bütün odalardaki kaloriferlerin kısılıp sadece salonda yakılması sonucu böyle bir durum oluşmuş oldu efendim.
Peki buğza soğumayı önlemenin bir yolu yok mu?
Var. Sabri Bey bütün kaloriferleri açmalı.
Hayır açmayacağım. Açmayacağım. Hayır. H-I-Y-A-R.
<laughs> Yanlış heceledi.
Ya Sabri hadi biz donuyoruz. Bu kadar insanın ne günahı var?
Açamam, açmayacağım. Kaloriferleri açmayacağım. Sonra 500 lira doğalgaz faturası gelsin he? Yo açmam. Hayır yok öyle bir şey, açmayacağım.
Ulan ben vereceğim parasını ben. Git yatır canımı sıkma benim.
Sabri Bey eğer 2 gün içinde evi ısıtmazsanız bütün Türkiye buzul çağına gireceğiz ve etrafta mahmutlar gezecek.
Tamam gelsin içine sıçayım istemiyorum. Kimsenin parasını da istemiyorum. Prensip meselesi bu. Yatırmayacağım. Bugün yatırırım, yarın yine bunlar sonuna kadar açar doğalgazı, suyu, elektriği, ha böyle kol gibi fatura gelir.
Ya baba lütfen aç artık, sıkıldım kafamdaki yastıktan, sürekli uykum geliyor.
Hayır.
Lanet olsun. Alo. Efendim üzgünüm ancak Sabri Fırıldak'ı ikna edemedik. Her şey B planına kaldı.
Abi Mahmut Tuncer'in burada olduğundan emin misin?
Mahmut Tuncer Show iptal olduktan sonra burada inzivaya çekildiğini söylediler. Dua edelim de burada olsun.
Bu adamı buralarda gördün mü?
Hayır.
Peki 5 dolar hatırlamana yardımcı olur mu?
Ben kimim? Kimim ben?
O hiçbir şeyi hatırlayamaz. Alzheimer var onda. Siz bana sorun ne soracaksanız.
Bu adamı buralarda gördün mü?
Hayır, görmedim.
O görmüyor, ona niye soruyorsunuz? Bana sorun bana.
Hey amına koyayım, bir tane düzgün barmen yok mu lan?
Aradığınız adam şu karşıdaki masada oturuyor. Bende de hemoroid var. Yoksa ben de otururum istediğim yere.
Mahmut Tuncer?
Hayır lo, vallahi tanımıyorum.
Sizden başka şalgam içen yok burada. Lütfen bize oyun oynamayın.
Mahmut Bey, bize yardım etmelisiniz. Bütün Türkiye buzul tehlikesiyle karşı karşıya.
Peki neden ben lo? Çünkü buzul çağında Mahmutlar yaşarmış. Başka Mahmut yok muydu? Mahmut Hoca'ya niye gitmediniz?
Sigara içirmiyordu, ön bahçede top oynatmıyordu.
Bize yardım etmezseniz 36 saat sonra bütün Türkiye buz kesecek, Allah muhafaza.
Hatta Sergio buz kesti bile. Gidin başka birini bulun. O işleri bıraktım ben.
Herkesin bir fiyatı vardır Mahmut Bey.
10 dakika sonra bir çanta dolusu çiğ köfteyi arka kapıya getirin. Marulu limonu bol olsun.
Hadi birbirimize korkunç hikayeler anlatalım.
Tamam ben başlıyorum. Cimbom Saraçoğlu'ndan bizi 6-0 yenmiş mesela. Bütün golleri de Sabri atmış.
Ay bu çok korkunç.
Ağzından yel alsın damat.
Tamam başka anlatacağım. Mesela...
Ne oldu ya?
Kaloriferler buz gibi olmuş.
Eyvah, kıçımız donarak öleceğiz.
Faturanın son ödeme tarihi geçmiş. O yüzden kesmişler. Sabri bunu hemen yatır.
Geri zekalı. Şömineyi doğalgaza mı bağladın? Git yatır şu faturayı.
Yatırmam kayınvalideciğim, yatırmam. Oh iyi oldu. Biraz üşüyün de aklınız başınıza gelsin.
Damat sıçmayayım antenine, git yatır şunu.
Yatırmam. Bundan sonra bu kadar müsriflik etmezsiniz artık. Sizin için değil ama biricik tosunum için yatıracağım.
Oley be!
Sabri, balım, kombiyi mi kıstın sen?
Hadi oğlum hadi. Tut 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 tut. Kıs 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 kıs. Alo. 10 dakikalık dinlenme molası. Kartopları müessesemizdendir.
Höst, höst lan, höst.
Çok susadım ben ya.
Bütün suyumuz bitti. Yaşamak istiyorsak çişimizi içmeliyiz. Akşam yemeğini de sıçacağım, onu yeriz.
Gudik gudik konuşma Orhan. O kadar suyumuz vardı. Ne yaptın onları?
Ulan bak yine kilitlendiler. Johnny, Barbie ayrılın bakayım.
Aa, Zeki! Zeki! Zeki oğlum! İyi misin Zeki?
Çabuk ağzını aç. Amonyak iyi gelir.
Ulan dingil! Çocuğu arı sokmadı.
Açılın açılın, ben öğretmenim.
Hocam lütfen oğlumu iyileştirin.
Zeki kalk çabuk tahtaya encük ağızlı. Sözlü yapacağım.
Kim? Hocam yemin ederim çalışamadım. Anneannem öldü, çalışamadım.
Yemin et. Kesin bilgi mi? Allah razı olsun Gültekin hocam. Siz ne arıyorsunuz kar kıyamette sokakta?
Kulaklığınız güzelmiş hocam. Hangi kızdan aldınız?
Anam verdi anam.
Nasıl?
Vallahi Sabri Bey Nazmiye markete yolladı. Karının canı dondurma çekmiş. Ulan ben olmuşum dondurma. Şu halime bak. Hepsi bir değişik bu karı milletinin ya.
Ana Kurtlar Vadisi'ndeymişiz. Hadi hemen kaçalım. Memati miydi o?
Çabuk çabuk atlayın. Johnny bırak sen de makarayı.
Ya deminki olay için kusura bakma, sen öyle bir anda kendini kasınca... Ay! Tamam lan gidiyoruz, niye tırıvırı yapıyorsun?
Ulan ben ne yapacağım, evde karı dondurma bekliyor.
Bunu yapmazsam gözüm açık gider ha. Hangi film tahmin edin? Oynayalım uşakla, oynayalım uşakla. Trabzon kol bastı si, Trabzon kol bastı si.
Lan oğlum salak oğlum.
Buldum gırgıriye.
Kurtlarla dans. <laughs> Nasıl ama?
Gel lan buraya.
Oha!
Tam bir gerizekalı. Ya o değil de şuradan bir yerden buz barnak mı alsak hanıma, ne yapsak? Mahmut Bey zamanımız azalıyor.
Lavaşlar da azalıyor.
Efendim?
Bakın Mahmut Bey, 12 saat içinde çözüm üretemezsek çok kötü şeyler olacak. Herhangi bir öneriniz var mı?
Halay çekin.
Nasıl?
Halay çekin, halay çekin.
Ya alacağım o lavaşları, rulo yapacağım.
Abi bir sakin ol.
Ya bırak Adnan ya bırak. Gittik ta Nepal'den getirdik herifi. Bir çanta çiğ köfte verdik. Gelmiş halay çekin diyor.
Durun bir saniye. Adam haklı beyler.
Dağılalım o zaman.
Hayır dağılmayın. Sanırım halay işe yarayabilir.
Nasıl lan?
Mahmut Bey'in dediğine dayanarak şöyle bir hesap yaptım. Eğer yeterli sayıda insan Ortaköy'ün etrafını sarıp aynı anda halay çekmeye başlarsa büyük bir kinetik enerji açığa çıkacak.
Anneannemde de siyatik vardı.
Böylece kinetik enerji zamanla ısıya dönüşecek. Ve eğer 10.000 kaloriye ulaşabilirsek buzul çağını engelleyebiliriz.
Ah, sanırım Mahmut Bey'e bir özür borcum var. Ya gidin lavaş getirin adama abi. Adnan, sen de eli mendil tutan erkek, kadın, yaşlı çocuk herkesi seferber et abi. Koyayım dünyanın en büyük halayını çekeceğiz. Orhan nereye geldik lan?
Hem kar hala soğuk.
Yani?
Fazla uzağa gitmiş olamazlar.
Ne diyorsun lan Armut? Ya Sabri Bey siz de bir kalkın koyayım. La kaybolduk diyorum ya.
<laughs> Nereye kaybolduk?
Aa, Gebze'ye gelmişiz.
Ne Gebze'si salak? Boğaz Köprüsü bu.
Fatura ödeme merkezinin burada olması lazım.
Nerede?
Burada.
Nerede lan? Yok işte.
Ya tam burada.
Hani nerede?
Ya burada lan burada.
Ana hakikaten buradaymış.
Ne yapıyorsun lan dümbük?
Ha, gözüme geldi be.
Gözünü attırdım.
Sabri Fırıldak'tan haber var mı?
Hayır efendim, hala faturayı yatırmamışlar. 10 dakika içinde yatırmazlarsa her şey halaya kalacak.
Kimin halası?
Evet Reha, buzul çağına sayılı dakikalar kaldı. Bütün insanlar bunu durdurmak için İstanbul'un etrafını sarıp halay çekecekler. Peki Mahmut Bey, halay işe yaramazsa en kötü ne olur?
En kötü eğleniriz, fena mı olur?
Mahmut Bey, herkes hazır. Halay başı olarak sizi bekliyorlar. Bu mendil. Bunlar da davulcu ve zurnacı.
Buyurun, istediğiniz gibi bir kadeh sek acılı şalgam.
Haydi bitirelim şu işi.
Çabuk baba çabuk, son 3 dakika.
Oğlum kimse yok burada.
Allah'ım buzluk çağına girersek Nazmiye beni öldürür. Dondurma da almadım zaten.
Çabuk faturayı ver baba. Kendim yatırmayı deneyeceğim. Çabuk.
Son 2 dakika hadi hadi.
Allah'ım hepimiz öleceğiz. Vaziyetimi açıklıyorum.
Hadi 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 çabuk ol hadi.
Geceleri üzerinde uyuduğum kartonu Sabri Bey'e bırakıyorum.
Allah razı olsun.
Dişlerimi fırçalamak için kullandığım bu tuvalet fırçasını da Gültekin Bey'e bırakıyorum.
Eksik olma evladım.
Ay anne ya, of çok soğuk oldu birden.
Kızım dua edelim babanlar yatırsınlar faturayı bir an önce. Anne sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Şurada kuklas katı meyve sıkacağıyla portakal suyu hazırlıyorum. Vitamin olur, gripten korur.
Anne buzul çağı diyorlar, sen hala portakal suyu diyorsun.
Ya git sen kızım, çok konuşma.
<laughs> Ay çok soğuk. Son bir dakika.
Ne? Olamaz. 2 ayda faturayı ödemediğimiz için aboneliğimizi iptal etmişler. İlk taşa gidip açtım.
Hakkınızı helal edin. Budukları.
Son 30 saniye.
Allah yardımcımız olsun.
La oğlum yapıştır zurnayı, yapıştır. Haydi bakayım, haydi. Şape.
Başaramayacağız. Daha çok enerji lazım.
Haydi haydi, daha hızlı daha hızlı. Siz de gelin Şakir Bey, adam eksiğimiz var hala.
Ya ben bilmem ki oynamayı.
Biz biliyoruz da mı oynuyoruz abi, gir araya gir.
Hadi abi hadi. Ben de senin düğününde oynamam vallahi ha.
Ulan öleceksek böyle ölelim be anasını satayım. Allah! Hopla! Hey! Oho!
Aman Allah'ım, işe yaradı, kurtulduk kurtulduk. Harika.
Allah! Lan Mahmut gel buraya, öpeceğim seni.
Öp ulan umutsuz.
Mua! Çal keke çal!
Ne oldu Zilli? Vitamin bu. Boru değil.
Vallahi bir şey diyemedim.
Ah, ne oldu lan? Bizim kombi mi açtılar yoksa?
Bu halay sesi nereden geliyor ya?
Ana, yoksa buzul çağında her gün düğün mü oluyor?
Abi iyi misin? Bir defa göz kırparsan evet, iki defa kırparsan hay koyayım ne oldu bana gibi olsun.
<laughs> Hocam neden bize karşı soğuksunuz böyle?
Evet Gültekin Bey, böyle olmuyor ama. Aramızdaki buzları eritelim lütfen.
Hohlayalım bence. Belki de erir.
Biraz da limon sıkayım. Aferin Gültekin. Bir karıyı nasıl mutlu edeceğini çok iyi biliyorsun.
<laughs> Ben bacağına sıçayım Nazmiye.
Buzunu yedim.